Selamlar herkese. Bir programın yeni bölümünde Joplin'i inceleyeceğiz. Biliyorum siz benden Notion videosu bekliyordunuz ama artık ben Joplin'e geçtim. Yaklaşık bir aydır Joplin kullanıyorum. Joplin açık kaynaklı, notlarınızı uçtan uca şifreleyebileceğiniz şahane bir not alma uygulaması. Şu an ekranda birazcık karışık gözüküyor olabilir. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi gelecek olursak aslında bu gizlilik raporunun 4. bölümünün bağlantılarını görüyorsunuz şu an. Sıra sıra açıklamaya çalışacağım. Şimdi şu en sol tarafta mesela şu an şu an kapatıp açabildiğim defterlerinizi görüyorsunuz. Ve burada bir defter oluşturabiliyorsunuz. Daha sonrasında o defterin alt defterini oluşturabiliyorsunuz. Alt defterin alt defterini oluşturabiliyorsunuz. Bunun için limit yok. Mesela ben şu an video için hızlıca bir not defteri oluşturmak istiyorum. Mesela adını YouTube deneme yapalım. Ve şu an bir not defteri oluşturduk. Eğer ki istersen buna gelip sağ tıklayıp bir defter daha oluşturabilirim. İkinci defterim yazıyorum. Mesela ikinci defterimi oluşturdum. İstersen buna gelip bunun içerisinde de ikinci defterin alt defteri mesela diye yazıyorum. Bunun altında da oluşturabiliyor muyum? Emin değilim. Deneme oluşturabiliyorum. Demek ki limit yok. Onu bilmiyordum yani <laughs> çünkü onun altının da altını yapmaya ihtiyacı duymadım hiçbir zaman. Her neyse biz bu şekilde devam edelim. Bu şekilde bir iskelet oluşturarak bir defa notlarınızın nerede olduğunu daha düzenli tutabiliyorsunuz. Benim için şu an şurada YouTube not defterim var. YouTube not defterinin altında mesela bir gizlilik raporu için karışmasın diye ayrı bir not defteri oluşturmuş. Paneli ben şu an Alt B ile kapatıyorum ama Alt B değildi bunun kısa yolu. Ben kendim koydum. Yine ayarlardan kısa yollara girip ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik açık kalsın. Şimdi ikinci olarak burada YouTube denemenin içerisine geldiğimde iki tip not oluşturabiliyorum. Birincisi yapılacaklar listesi, ikincisi normal not oluşturabiliyorsunuz. Normal nota geldiğinizde önce yapılacaklar listesini göstereyim. Aslında şey olarak aynı, not koyma olarak aynı şekilde not koyuyorsunuz. Formatta farklılık yok. Ama sadece burada yaptım yapmadım gibi bir seçenek koyabiliyorsunuz. Mesela direkt başlık verip meyve diyorsunuz diye meyve alacaksınız. Meyve al. Buraya liste olarak işte ne bileyim karpuz, <laughs> erik, muz, tamamen birbirinden <laughs> bağımsız 3 tane meyve. Diyelim ki bunları aldınız, buna basıp kapatabiliyorsunuz mesela. Onun yerine ben not kullanıyorum ve bunu bu arada değiştirebiliyorsunuz. Switch between note and to do type. Bu arada benimki İngilizce ama Türkçe versiyonunda kurabilirsiniz. Benim lokal İngilizce olduğu için İngilizce olarak çıkıyor burada da. Her neyse, evet, diyelim ki notunuzu oluşturdunuz. Buraya bir başlık yazabiliyorsunuz. Yapılacaklar listesi. Şu noktada kafanız karışmış olabilir. Abi burada solda bir panel var, sağda bir panel var. Niye? Neden? Joplin Markdown denilen bir sistem kullanıyor. İçerinizde GitHub kullanan insanlar varsa bilecektir. Markdown aslında HTML'in yazıya dökülmüş hali. Yani siz normal şartlar altında diyelim bir yazıyı kalın yapacaksınız. Mesela merhaba Şu şekilde pardon, M bu arada italik yapıyordu. Şu şekilde bir italik yapabiliyorsunuz yazıyı. Ama Markdown kullanacaksanız öyle yapmanıza gerek yok. Merhaba yazıyorum mesela. Çift tıkladığımda bir tane yıldız işareti, bir tane yıldız işareti bunu italik yapıyor. Veyahut da merhaba diye yazdığımda gördüğünüz gibi bu da kalın yapıyor yazıyı. Markdown aslında insanların işte şu tagleri kullanmadan, HTML taglerini kullanmadan yazı yazabilmesi için, daha rahat yazabilmesi için oluşturulmuş bir sistem ve Joplin de bunu kullanıyor ve aslında bu çok güçlü bir sistem. Siz normalde mesela burada iki yıldız iki yıldız yazdınız, burada bu şekilde çıktı. Şimdi bunu ben yine CTRL L ile kapatabiliyorum. Hatta şunları da kapatayım. Mesela şu an otomatik olarak bu gözüküyor. CTRL L yaptığımda ikisi birden gözüküyor veya böyle yaptığımda sadece yazı görünümü gözüküyor. Yani burası aslında renderlanmış hali, burası da yazı hali. Şimdi devam edecek olursak mesela tabii ki yapabileceğiniz çok çok şey var ama mesela burada bir liste oluşturacak olursak herhangi bir şekilde, bu arada bunlara tıklamanıza da gerek yok. Düzensiz bir liste oluşturacaksanız tire işareti koyuyorsunuz ve boşluk bırakıyorsunuz. Diyelim işte YouTube videosu çek diye yazdım nokta. Enter'a bastım, otomatik olarak liste devam ediyor zaten. YouTube sonra diyelim ki bunu hatta ben alt element yapacağım. YouTube videosu çek. YouTube videosunu editle mesela. Düzenle yazayım. Düzenle dedim mesela. Bunun da altını yapabiliyorsunuz. Thumbnail ya da şöyle Türkçe kullanalım. Kapak fotoğrafı hazırla diye yazdım mesela. Bu da bunun da altına geçebiliyorsunuz. Diyelim ki düzenli yapmak istiyorsunuz. O nasıl olacak? Normal 1 diye yazarsanız 1 diye başlayıp merhaba, hello, ciao mesela bu şekilde devam edebiliyorsunuz. Bunun dışında headinglerimiz var. Bir hashtag koyduğunuzda merhaba yazdığınızda otomatik olarak büyük yazıyor. İki hashtag koyup mesela hello yazdığımda daha küçük yazıyor. Ve diyelim bunun altına çizgi çekmek istiyorsanız şunu yapmanız veyahut da bunu yapmanız yeterli oluyor. Markdown'ı ben size çok basit olarak gösteriyorum ama yapabileceğiniz çok fazla şey var. Diyelim burada bir yazı yazdınız. Merhaba, benim adım <laughs> çok güzel yazılar yazmıyorum biliyorum ama mesela bunun altına bir blok kod atabiliyorsunuz. Diyelim ki deneme 1, 2, 3. Bu şekilde bir alt yazı yazabiliyorsunuz. Bu tabii ki çok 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 basit bir şekilde gösteriyorum bunu ben size. Veya diyelim ki tablo yapmak istiyorsunuz. Tabloyu nasıl yapacaksınız? Bunu ben burada Japonca kursumda yazdığım bir not olarak göstermek istiyorum. Sayılar için bir tablo oluşturmak istiyorsunuz. Şunu yapmak zor gibi geliyor olabilir ama aslında değil. Hatta sıfırdan yapalım. Buna ne deniyor bilmiyorum ama nasıl yapıyorsunuz? Alta basıp bu klavyedeki soru işaretinin yanındaki, yani normalde tire yaptığımız yere basıyorsunuz. Mesela 10'a kadar yazıyoruz. Diyelim 10'a kadar ve alta gelip Yapacağım. Ve daha sonrasında diyelim 1, 1. Mesela şöyle yapalım. Numara okunuş. O yüzden olmadı. Kafam karıştı da bir an. Ben de çok tablo oluşturmadığım için benim de kafam karışabiliyor. Tablo olayını çok kullanmadım. 1, 1 diye yazdım. 2, 2. Ya tabii ki bunu birazcık elle yapmak size zor geliyor olabilir ama alıştığınızda o kadar zor gelmiyor. Ve sürekli de tablo oluşturacağınızı zannetmiyorum zaten. Ama tabloda mesela bu şekilde oluşturuluyor. Diyelim ki ben bu merhabayı ortaya almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Onu da aslında birazcık HTML tag'i kullanarak yapabiliyorsunuz. Center dediniz. Bu şekilde center dediniz ve burası ortalanmış oldu sadece merhaba. Ve dediğim gibi bu Markdown'ı aslında kendiniz hem Markdown'ı aratarak hem Joplin'in rehberlerine giderek araştırıp kullanabilirsiniz ve HTML'i de aynı zamanda kullanabiliyorsunuz. Ben Joplin'i bir yıl önce denemiştim ama bir yıl önce benim hiç HTML tecrübem yoktu. Yani Markdown nedir bilmiyordum ve hoşuma gitmemişti. Yani ben bunu kullanamam diye düşünmüştüm ve belki şu an sizin için de bazılarınız için de ya bu ne abi, bu karışık gözüküyor diyebilirsiniz. Basit olarak göstermeye çalışıyorum burada ama aslında birazcık uğraştığınızda, birazcık öğrendiğinizde çok kolay olduğunu ve çok düzenli notlar oluşturabileceğinizi göreceksiniz. Ve tabii ki bunun yanında açık kaynak olması ve aynı zamanda size şunu da göstereyim. Ayarlara gelip buradan dilerseniz uçtan uca şifreleme oluşturabiliyorsunuz. Notlarınızı bir cloud'a kaydedebiliyorsunuz. Google Drive olur, Dropbox olur, her neyse. Buraya kaydettiğinizde uçtan uca şifrelenmiş bir şekilde kaydedebiliyorsunuz. Yani notlarınızı sadece ama sadece siz okuyabiliyorsunuz. Bakın benim şifrelenmem şu an aslında etkinleştirilmiş durumda. 199 tane notum şifrelenmiş durumda. Tabi bu şifreleme ve deşifre etme olayını Joplin üzerinden yapıyorsunuz. İstediğiniz yazı düzeltme dilini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz İngilizce, isterseniz başka bir dil seçebiliyorsunuz buradan. Aynı zamanda bu Joplin'in eklentileri vesaire var. Kendi içerisinde kullanabileceğiniz eklentileri var. Yine benim çok bilmediğim. Dediğim gibi belki bir yıl sonra bir güncelleme videosu daha yaparım. Çünkü ben de bir aydır kullanıyorum. Ama bir şey daha göstermek istiyorum. Joplin'in eklentisi var. Joplin'in eklentisiyle birlikte istediğiniz web sayfasının istediğiniz kısmını, istediğiniz resmi, istediğiniz her şeyi defterinize aktarabiliyorsunuz. Öncelikle buradan istediğiniz defteri seçmeniz lazım. Mesela ben ikinci defterimi seçiyorum. İkinci defterime kaydetsin. Diyelim ki ben bu sayfayı kaydetmek istiyorum. Birkaç tane seçeneğim var gördüğünüz gibi. Clip Simplified Page dediğinizde basit bir halini kaydediyor. Gelelim şu an mesela. Defterime geldim. Gördüğünüz gibi çok basit bir halini kaydetti. Şöyle yaptığınızda aslında sadece metni kaydetmiş oldu. Yani size düz metin lazımsa düz metni bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Diğer kısımlara gelelim şimdi. Clip Complete Page dediğimde mesela onayla diyorum.
Tamamen bütün sayfayı HTML formatında kaydetti. Ama birazcık bozuk olduğunu görüyorsunuz. Yani sonuç olarak bir kısma kadar renderlayabiliyor. Ama gördüğünüz gibi sayfa düzenini, resimleri vesaire de almaya başladı burada. Resimleri görmeye başladı. Bir diğer seçeneğe gelelim. Mesela Complete Page HTML versiyonda, yani bütün HTML renderlanmış şekilde kaydediyor. Bu hala beta sürecinde ama deneyelim. Geleceğim şimdi, mesela burada gördüğünüz gibi HTML versiyonunun hepsini düzgün bir şekilde almaya başladı. Direkt bu şekilde daha sonra okumak isterseniz kaydedebiliyorsunuz. Bakın mesela şurada bunlar küçük, format daha farklı. Buraya geldiğinizde aynı web sitesindeki gibi kaydediyor. Ve tabii ki hala %100 çok harika bir şekilde çalışmıyor ama şu versiyondan bence daha güzel baktığınızda. Bir diğer noktaya geldiğimizde seçtiğiniz bir kısmı kaydedebiliyorsunuz. Clip Selection. Ha, tabii ki daha seçmedik. Diyelim burayı seçelim sadece. Şu iki paragrafı. Sadece bu kısmı beğendiniz ve bu kısmı kullanmak istiyorsunuz bir yerde. Ne bileyim, belki bir cümleyi kaydetmek istiyorsunuz. Sosyal medya hesabınızda paylaşacaksınız sonra. Clip Selection dediğinizde, Confirm dediğinizde ve bu arada burada kaydettiğinizde bir etiket de ekleyebiliyorsunuz. Sadece seçtiğim kısmın var olduğunu gördünüz. Bu arada etiketi ekleyemedik. Neden? Çünkü confirm demeden önce eklememiz lazımdı. Add tag, teknoloji, confirm dediğimde bakalım şimdi. Evet, eklemişiz. Bir screenshot alabiliyorsunuz. Mesela clip screenshot dediğinizde şöyle bir screenshot alacağım diyelim ben. Bu arada kitap notlarıma kaydediyormuşum. Birazcık notlarım berbat olacak ama tekrar geleyim. Clip screenshot dediğimde aldım. Şimdi geliyorum mesela. Şu an sadece ekran görüntüsü aldığım yeri kaydetti. Ve son olarak URL'yi kaydedebiliyorsunuz. Seçiyorsunuz defterinizi kaydetmek istediğiniz yeri. Sonra kaydet dediğinizde URL'yi de burada kaydetmiş oluyorsunuz. Bu eklenti bu arada Firefox, Chrome kullandığınız bütün tarayıcılarda var. Joplin'in ne kadar güçlü bir not defteri olduğunu gösteriyor. İstediğiniz bölümü, istediğiniz ekran görüntüsünü veyahut da sadece metni kaydedebiliyorsunuz. Joplin aslında ilk başta birazcık karışık gelebilir size. Birazcık öğrenmeniz gerekebilir. Ama aslında bütün not defterlerinde böyle. Yani siz OneNote kullandığınızda da belki bir tık daha kolay Joplin'e göre. Evet, belki Notion bir tık daha kolay olabilir Joplin'e göre ama onlarda da aslında bir öğrenme süreci var. Yani sıfırdan başlayıp bütün özellikleri çat diye bilmiyorsunuz. Dolayısıyla eğer ki öğrenme sürecini kabul ediyorsanız Joplin'in çok harika notlar oluşturabileceğiniz bir uygulama olduğunu düşünüyorum ve unutmayın, açık kaynaklı, uçtan uca şifreleyebileceğiniz, diğer piyasadaki OneNote, Evernote, Notion'un size sunmadığı özellikler barındıran uçtan uca şifreleme gibi bir not defteri ve ücretsiz. Siz Joplin hakkında ne düşünüyorsunuz? Geçmeyi düşünecek misiniz? Veyahut da şu an hangi not alma uygulamasını kullanıyorsunuz? Bu videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız Kanala abone olup zile basabilirsiniz. Biliyorsunuz aynı zamanda Odysee'de yayın yapıyorum. Odysee YouTube alternatif açık kaynaklı bir video paylaşım platformu. Odysee'de reklam yok. Video izledikçe LBRY coin kazanıyorsunuz ve bu coinleri dilediğiniz yayıncılara bağışlayarak destek olabiliyorsunuz. Aşağıdaki bağlantıdan kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.